gece denizleri siz çöktüğünde Ölüler fısıldar ismini sessizce Saklanır hainler alçaklar Gölgen bile görününce Ne mutlu bizde Kaptan Fanday kürür Fırtınalar şimşekler titrer Ölü yelken düğmende Yelkenlere kara bir ayaz esti Titredi Fanday bile buz kesti Rastladım ona gecenin kör vakti Bu vahşi gelemekti Ne mutlu şikelemek yurdumuzda dört kula şimşekler titrer bil cümle görünce qurunca la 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 yeni bir kaptanımız var artık yeni bir kaptanımız var artık yeni bir kaptanımız var artık kadrunun hakkıdır kaptan başı